İstanbul mu Balıkesir mi? Yaşam maliyeti,
Balıkesir, günlük giderler çok daha uygun.
iş fırsatları,
İstanbul, kariyer fırsatları daha geniş.
doğa,
Balıkesir, yazlık bölgeleri, özellikle Akçay ve Altınoluk muhteşem.
toplu taşıma,
İstanbul, her yere ulaşım var.
trafik,
Tabii ki Balıkesir, ulaşım neredeyse stressiz.
kültür, sanat etkinliği,
İstanbul o konuda daha hareketli.
temizlik,
Balıkesir, sahiller ve yaşam alanları çok düzenli.
daha kozmopolit,
İstanbul, her milletten insan yaşıyor.
aile yaşamı,
Balıkesir, daha güvenli, daha sakin, çocuklu aileler için ideal.
daha tarihi,
İstanbul, dünyanın en eski şehirlerinden biri.
kira getirisi,
Balıkesir, sezonluk kiralamalarda yatırım dönüşüm oranı çok yüksek.
gayrimenkul yatırımı.
Balıkesir, son yıllarda gayrimenkul yatırımları hızla değer kazanıyor.
Balıkesir'de yaşamak ya da yatırım yapmak istiyorum. Ne yapmalıyım?
Bizimle iletişime geçebilirsin.